E, merhaba arkadaşlar. E, bugün Shimano Di iki sistemlerde vites ayarlarının nasıl yapılacağı ve ayarların nasıl tekrardan güncellenebileceği hakkında e, bilgi paylaşımında bulunacağız. Öncelikle sistem üzerindeki Junction Box'taki e, buton ve butona bastığımız zaman gelen renkli ışıkların anlamları üzerinde bir e, bilgi paylaşımında bulunalım. E, Junction Box'taki e, butona bastığımızda iki saniye basılı tuttuğumuz zaman e, bir kırmızı ışık yanar. Bu bizim ayar moduna soktuğumuz anlamına gelir. Bu moddayken bisikletin trim ayarlarını ve sınırlama ayarlarını yapabiliriz. Aradaki hani biz vites geçmiyordur, kararsız geçiyordur veyahut da e, geçiş anlamı sıkıntıları vardır. Oradaki ince ayarı bu ayar modunda yapabiliyoruz. E, ayar modundan çıkmak istediğimiz zaman yine aynı tuşa bir saniye kadar yaklaşık olarak basılı tuttuğumuz zaman yanındaki ikinci bir ışıkla birlikte yanıp komple kapanır. Buradaki ışık genellikle çoğunlukla pil durumu eğer ki iyi durumdaysa yeşil durur, yeşil bir şekilde yanar. Yeşil bir ışık yanar ve sistemi ayar modundan çıkartır. E, oradaki e, indikatör, ikinci indikatör de pil durumunu gösterir. Bu genellikle e, kırmızı ışığa vesaireye döndüğü zaman veya farklı tonlara döndüğü zaman pil durumunun artık zayıfladığını ve şarj e, gerektirdiğini anlatır bize. Öncelikle e, arka kadro kulağının e, doğru olup olmadığını ilk önce kontrol ederiz. Gerekiyorsa kadro kulağını düzelten aletle kadro kulağının doğrusallığını sağlarız. Ve arka aktarıcının konumunda herhangi bir e, terslik olup olmadığına bakarız. E, sonrasında ön aktarıcının üst ayna kol dişlisiyle e, mesafesinin doğru olup olmadığını ve ön üst ayna kol dişlisiyle paralel bir şekilde olup olmadığını kontrol ederiz. Aktarıcıların e, konumlarında ve doğrusallık sistemlerinde herhangi bir problem yoksa eğer ondan sonrasında limit vidalarının e, kontrolünü yaparız. Limit vidaları doğru yerde mi? Limitlemesi aktarıcıların doğru yerde mi şeklinde kontrollerini yaparız. E, sonrasında en başta anlattığım gibi Junction Box'tan e, ayar moduna sokup bisikleti gerekli trim ayarlarını yapmaya başlarız. Ve bu şekilde aktarıcının doğru viteste, doğru yerde olup olmadığını bu şekilde kontrol edip vites ayarını da aslında bu şekilde tamamlayabiliriz. E, Di iki sistemler hakkında geri kalan aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olduğu zaman e, yorum kısmına yazabilirsiniz ve biz de bunları e, cevaplayabiliriz. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.